Evet değerli izleyenler, şu anda Yatağan Milas Karayolu üzerinde Tuzabat mevkindeyiz. Günler öncesine TV48 kanalına gelen vatandaşların ihbarı üzerine buraya gelip haber yapmıştık değerli izleyenler. Tonlarca tavuk burada atılı vaziyetteydi arkamda görmüş olduğunuz alanda ve çevredeki vatandaşlar bu durumdan çok şikayetçiydi. TV48 ekibi buraya gelip ilk haberi çektikten sonra yetkililer yine aynı alana gelip hem atık tavukları toplayıp hem de üstünü kireçlemişler. Görmüş olduğunuz gibi kapatmışlar. Kokuyu da önlemek için. Yani gerçekten çok rezil bir görüntüydü. Yetkili firmanın tonlarca tavuğu buraya atık bir şekilde atılmıştı. Bu tavuk atıkları hem çevreye, hem doğaya, hem hayvanların sağlığına, hem de insanların sağlığına ciddi şekilde zarar veriyordu. TV48'in ilk haberini yapmasının hemen ardından yetkililer buraya gelip hem tavukları topladı hem de üstüne kireç döktü. Bu alanın kimler tarafından toplanıp kireçlendiği ise henüz belli değil. Tavukların toplanıp üstünün kireçlenmesi şu an bir şey ifade etmiyor. Neden mi? Çünkü bu kadar tavuk buraya atılmadan önce düşünecekti. Bunlar tonlarca tavuk değerli izleyenler. Tonlarca tavuktan bahsediyoruz. Tonlarca tavuğu buraya atmak yerine ya da buradan toplayıp sonra atmak yerine daha farklı alternatifler üretilebilirdi. TV48'in buraya gelip ilk haberini yapmasının ardından hayvanseverler ayağa kalktı. Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ise konuyla ilgili soruşturma başlattı.